Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem içimizdeki olan can sıkıntısı, moral bozukluğunu gidermek için yapılacak bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alalım ve bilgisayar çıktısı alıp yanımızda taşıyalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün problem sorun ortadan kalkacaktır. Tek yapmamız gereken dediğim gibi ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp kağıdı yanımızda saklamak. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem içimizdeki korkuları kaybetmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Daha sonra bu kağıdı yanımızdan hiç ayırmayalım. Bilgisayar çıktısı alıp, yani ekran görüntüsü alalım ve bilgisayar çıktısı alalım. Bu kağıdı yanımızdan hiç ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün her şey yoluna girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da WhatsApp üzerinden özel bir işlem yaptırmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.